Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti İsmail Aleyhisselam, Metni Etkinlik Cevapları sayfa elli üç elli dört. yedinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti İsmail Aleyhisselam, Metni Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa elli üçten elli dörte kadar. Soru: Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın sadakati bize hangi mesajları vermektedir? Araştırınız. Cevap: Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın sadakati, Allah'a tam bir teslimiyetin, sabrın ve iman gücünün en güzel örneklerinden biridir. Babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Allah tarafından verilen kurban emrine sorgusuz bir şekilde teslim olması, onun Allah'a olan bağlılığını ve sabrın göstergesidir. Bu olaylardan çıkarılabilecek önemli mesajlar şunlardır. birinci. Allah'a teslimiyet. Hazreti İsmail Allah'ın emirlerine karşı sorgulamadan itaat ederek Müslümanlar için örnek bir kul olmuştur. Bu kulların hayatlarında Allah'a tam bir teslimiyetle bağlı olmalarının gerektiğini öğretir. İkinci, sabır ve güven. Hazreti İsmail zor bir durumda bile sabır ve güven göstermesi, her türlü zorluk karşısında Allah'a dayanmayı ve ona güvenmeyi hatırlatır. Üçüncü, aile içi sadakat ve iletişim. Hazreti İsmail babası Hazreti İbrahim'e itaat etmesi, aile içerisinde sevgi, güven ve sadakatin önemini vurgular. Dördüncü, fedakarlık ve özveri. İman uğruna gerektiğinde fedakarlık yapmanın insanı yücelttiğinin mesajını taşır. Hazreti İsmail'in sadakati, insanların karşılaştıkları zorluklarda imanlarını korumaları, Allah'a güvenmelerini ve teslimiyet göstermeleri gerektiğini öğretir. Bu olay Müslümanların yaşamında sabır, teslimiyet ve Allah'a güven gibi değerleri pekiştirir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.